Merhaba. Şimdi sizleri biricik dostum Sinbo ekmek yapma makinesiyle tanıştıracağım. Ve çok lezzetli bir ekmek yapacağız birlikte. Bugün tahıl ekmeği yapıyorum. Malzemelerimin hepsi burada. Tahıl ekmek unumu da aldım. Her markette zaten satılıyor. Aldığım modelde İngilizce kullanma kılavuzu çıktığı için tabletime Türkçe kılavuzu indirdim. Oradan bakarak yapıyorum. Ben 700 gramlık bir ekmek yapacağım. Tarifimize göre diyor ki bir kap doldur diyor. Önce suyla başlıyoruz. Bir kabı dolduruyorum. Tamam, bir kap kendisi zaten öyle yazıyor. Artı 1 bölü 8. 1 bölü 8 de şurası. Tamam, oraya kadar su dolduralım. Birazcık fazla oldu. Dökeceğim. Birazcık daha. Tamam. Şimdi bunu da koyuyorum. Ondan sonra tuz. Tuz da şu ölçü kabının küçük bölmesiyle bir tane diyor. Sonra şeker. Şeker de büyük tarafıyla bir ölçek. Tamam, sıvı yağ. Sıvı yağ da 2 ölçek. Bir. Kendi ölçülerini birebir verdiği için ve kaplarını da kendisi verdiği için ekmeğin olmama ihtimali yok. Belki diğer markaların tariflerinde tam ölçüler yoktur, olmuyordur, bilmiyorum, öyle yapamayanlar var. Ama bu Sinbo'nun tarifleri birebir tutuyor. Sıvı yağı koyduk. Şimdi unumuzu koyacağız. Sonra da mayamızı koyacağız. Bu kadar. 3 kap un koyacağız. Ben şuradan bir peçete alayım.
Şu kabımı siliyorum. Onu bununla koyacağım için. Tamam. Unumuzu alalım. Bir. İki. İçinde her şey var. Bunun çekirdek bile var. Keten tohumu, çekirdek. Çok güzel oluyor. Şimdi mayamızı koyacağız. Mayayı koymak için şöyle bir yer açıyoruz. Oraya normal şu toz mayadan iki ölçü koymamızı istiyor. Açtığım çukura mayamı da attığım zaman bütün malzemeleri içine koymuş oluyoruz. Mayanın üstünü şu şekilde örtüyorum. Ve makinemizi açıyoruz. Ekmeğimizi yerleştiriyoruz. Çok basit. Daha sonra üzerinden ayarlamaları yapıyoruz. Benim ekmeğim 700 gramlık bir ekmekti. Şurada zaten gramları yazıyor. Şimdi onu değiştiriyorum. Ebat değişikliği yapıyorum. Göremiyorum. Heh, gördüm. Tamam, 700 gram oldu. Orta kızarıklıkta pişireceğim ve başlatıyorum. Bu ekmeği piştikten sonra da aynı başlık altında pişmiş halinde paylaşacağım. Görüşürüz.